Merhabalar, hayırlı bereketli Ramazanlar diliyorum herkese. Bayramın yaklaşmasıyla tatlı telaşlarımız başladı. Bugün ben de şöbiyet yaptım. Şahane bir tatlı. Gelin buyurun beraber yapalım. iki su bardağı sütü ocağa aldım, tencereye aldım. Yarım su bardak irmik ekledim ve orta ateşte yavaş yavaş pişiriyorum. Bu baklavanın içi için, şöbiyetin içi için arkadaşlar. Böyle fokurdatmaya başladım. Az bir şey böyle bir tatlı kaşığı kadar bir tereyağı ekliyorum. Hem parlak duruyor hem tereyağın tadı güzel oluyor. Biraz karıştırıp ocağın altını kapatıyorum. Ve tencereden boşaltıp bir kaba alıyoruz soğuması için. Yufkaları yakmaması lazım. Şimdi şerbetin yapımına geçelim. üç su bardağı şekerim vardı. Klasik su bardağı. Üzerine üç su bardağı suyu ekliyorum. Ee, bir tam yirmi dakika kaynatıyorum şerbeti arkadaşlar. yirmi dakikadan sonra birkaç damla limon ekleyip kapatıyorum ocağı. Bir paket hazır yufkam vardı. Baklavalık hazır yufkalar her yerde satılıyor, her yerde bulunuyor. Böyle e, poşeti de var. Yufkalarımı açıyorum. on iki yaprağını ayırıyorum. on iki on iki yapacağım. Kalıp kalıp keseceğim onları. on iki tane ayırdım. Ve diğer kalanı tekrar o poşete sarıp kaldırıyorum. Kurumaması için üstünü örtüyorum. on iki tane baklavalık yufkamı aldım. Ve şimdi size kesimini göstereceğim. Ee, normalde üç bar, parmak kalınlığında olması lazım. Ee, ben şimdi oklavayla bunu halledeceğim arkadaşlar. Size de göstereyim. Oklavayı koydum en ucu. üç defa çevirdim. üç defa çevirdikten sonra kesiyorum. Aynı mantıda nasıl yapıyordum? Mantıda bir kere çeviriyordum. Burada üç defa çeviriyorum ve kesiyorum. Üçüncü de kesiyorum. bir, iki, üç.
Siz isterseniz bir cetvel kullanabilirsiniz. Göz kararı yapabilirsiniz. Diğer tarafı da aynı şekilde bir, iki, üç çeviriyorum oklavayı ve kesiyorum. Çok hızlı davranmak lazım. Bu e, yufkalar çok ince olduğu için çok çabuk kuruyor. Tabi malum biz kamera çektiğimiz için çok hızlı, e, çok çok hızlı olamıyoruz. dört parçaya böldüm. dört, sekiz, on altı, yirmi dört. Şimdi içine e, hazırladığım irmikli muhallebiyi koyacağım. Onun üzerine de e, isteğe bağlı ister ceviz koyun, isterse fıstık koyun. Yani ne isterseniz koyabilirsiniz. Bu muhallebi yerine kaymak, süt kaymağı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Veya sade ceviz ve e, fıstıklı da yapabilirsiniz. Bakın yufkalar kuruyor. Onun için acele etmek lazım. Yaptığınız zaman çok hızlı davranın. Çok çabuk kuruyor. Kaşığınıza yapışmaması için kaşığınızı hafif ıslatabilirsiniz. Ben ceviz kullanıyorum. Göz kararı bir tatlı kaşığı kadar veya bir çay kaşığı kadar isteğe bağlı koyabilirsiniz cevizi veya fıstığı. Şimdi üçgen şeklinde kapatacağım. Zaten içinde muhallebi olduğu için birbirine yapışacaktır. Cevizi de yapıştıracaktır. Kenarlardan biraz dökülme olursa da hiç sorun değil. Çok koyduğum için dökül, dökülmeler olabilir. Bir tane daha göstereyim. Uçlarını üst üste koyup bastırıyorum. Bu kadar basit. Çok kolay, çok lezzetli bir tatlı. Uçlarını öyle üst üste koyacağım. Piştiği zaman o uçlar kabaracak. Uç açık kalmasın diye. Bu şekilde tepsiye dizeceğim arkadaşlar. Uçları üst üste gelecek şekilde tepsiye diziyorum. Birkaç tane göstereyim. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimi açarsanız memnun olurum. Diğer videolarıma da destek olursanız çok çok sevinirim.
Gördüğünüz gibi çok basit, çok kolay. Bu Ramazan'da yufka açmak istemeyen, e, oruçlu insanlar, mesela başı ağrır, işi olan insanlar, bu Ramazan'da çok misafirim de gelmez diyenler, e, bu kolay basit baklavayı yapabilir arkadaşlar. Çok kolaydır gerçekten ama çok da lezzetlidir. iki yüz gram tereyağını erittim. Eritilen tereyağının üstüne düşen köpükleri alıyoruz arkadaşlar. Köpürüyor, böyle beyaz beyaz köpükler oluyor. Onları alıyoruz. Bu yağın hepsini şimdi yedireceğim. Yağım sıcak değil kesinlikle. Erittikten sonra soğutuyoruz. Şöbiyetleri kapatırken o arada yağımı eritmiştim. Fırça yardımıyla daha kolay hepsine yedirebilirsiniz. Kaşıkla eşit dağılım olmuyor. Fırçayla daha güzel dağılıyor. Hepsinin üstüne o yağın hepsini boca üstüne süreceğim arkadaşlar. Ve yüz seksen derecede ısıtılmış fırına atıyorum. Bakın yağın hepsini attım içine, yumuşadılar. Çok güzel oldular. yüz seksen derecede pişene kadar, yani bazı fırınların sıcaklığına göre kaç dakikada pişer? on beş yirmi dakikada pişiyor. Çok çabuk pişiyor. Şöbiyetlerim pişti. Şimdi şerbeti dökeceğim. Şöbiyetler fırından çıkardıktan en az iki üç dakika bekletin. Sonra o çok harlı harlı dökmeyin şerbetini. Kesinlikle çok soğuk da olmayacak e, tatlınız. Çok sıcak da e, olmayacak. Yani sıcak olacak ama fırından çıkarır çıkarmaz hemen şerbeti dökmeyin. Bir iki dakika bekletin. Sonra şerbeti döküp afiyetle yiyin. Kaynattım şerbetin hepsini döküyorum. Tam geliyor, tam e, kıvamında oluyor. Çekmesini bekliyoruz. Evet, tatlımız şerbetini çekti. Şahane tatlılar çıktı ortaya. Gerçekten çok muhteşem oldu. Sanki elle açılmış yufkalar gibi. Böyle kolay e, baklavalar, şöbiyetleri yapıp afiyetle yiyebilirsiniz. Deneyen ve yiyen herkese afiyetler olsun, şifalar olsun. Hayırlı bereketli Ramazanlar diliyorum. Şimdiden hayırlı bayramlar herkese.